Üç Portakal. Memleketin birinde iyiler iyisi bir padişah varmış. Her şeyi varmış. Sarayları, bahçeleri, emrinde binlerce çalışan ve askerleri. Lakin hiç çocuğu yokmuş. Yaşı ilerledikçe bu yüzden kederi artıyormuş. Bir çocuğu olmasını çok istiyormuş. Bir gün akıllı yaşlı bir hekim padişahın derdini öğrendikten sonra, "Padişahım hiç üzülmesin, kolayı var" demiş. "Siz şimdi güzel bir bahçe yaptırın. İçinde güller, çiçekler, havuzlar, türlü türlü meyve ağaçları, parkları olsun." Padişah bir bahçe yaptırmış ki dillere destan. Ama gel gelelim ne evlat var ne de bir müjdeli haber. Canı sıkılan padişah sinirlenip bahçeyi dağıtmaya, ortalığı tarumar etmeye başlamış. O güzel bahçeden hiç eser kalmamış. Hanımı güç bela yalvar yakar durdurabilmiş. Zaten hanımı bahçe yapıldığı günden beri bahçeden çıkmazmış. Ağaçlarla konuşurmuş. Bu hallere dayanamayan yaşlı bir portakal ağacı dile gelmiş. "Benim filizlerimden al dik. Bir gün sana portakal verir. Yarısını sen ye, yarısını da padişaha yedir" demiş. Kadın filizi dikmiş, fidan olmuş, ağaç olmuş. Yedi yıl geçmiş, bir portakal vermiş. Portakal da portakal hani. Turuncu mu turuncu, tatlı mı tatlı, sulu mu sulu. Kadın bir çırpıda almış portakalı, ikiye bölmüş. Yarısını kendisi yemiş, yarısını da padişaha yedirmiş. Aradan geçmiş dokuz ay, on gün. Nur topu gibi bir oğulları olmuş. O günden sonra da padişah bir kanun çıkarmış ve o ülkede hiç kimse ağaçlara zarar vermemiş.